Yapılan bir araştırmaya göre 7 sene arkadaş kalan insanların ömürlerinin sonuna kadar arkadaş ya da dost kalabilme ihtimalleri diğer insanlara göre %90 daha fazla oluyormuş. Yani 7 sene boyunca bir insanla arkadaş olursan, selamlaşsan dahi ömrünün sonuna kadar dost olabiliyorsun. Şimdi bizim maalesef, ben her zaman şunu söylerim arkadaşlar bu arada. Bir insanla tanıştığınız zaman atıyorum işte 30 yaşındaysa 15 senelik arkadaşı olacak kardeşim. Bak çok önemli. Bir insanın yaşının yarısı kadar arkadaşlığı yoksa, bir kişi dahi olsa o adamdan uzaktır. Onda mutlaka bir ipnelik vardır yani. Onda mutlaka bir şeylik vardır yani. O adamdan uzak dur. Çok fazla güvenme. Çok fazla sırrını verme. Çünkü söyleme sırrını dostuna, dostun da dostu vardır. Yani bir şey, günümüz ilişkilerinde <clears throat> bütün ilişkilerinden bahsediyorum. Kadın erkek ve normal erkek erkeğe ya da kadın kadın ilişkilerde en ufak bir menfaatin çatıştığı zaman karşı tarafı harcıyoruz. Ölümünü harcıyoruz yani. Anlatabiliyor muyum ya? İşte ayrıldığın zaman kötü konuşmaya başlıyorsun, kötü düşünmeye başlıyoruz falan filan. Ya da işte o zamana kadar yaşamış olduğun ne varsa hatıraların, anıların yok sayıyorsun. Ve senin bütün kötü anılarınla geliyorsun bu zamana kadar. Hani arkanda iyi anıları saklamıyorsun. Bir kız arkadaşından, erkek arkadaşından ayrıldığın zaman çat diye bütün resimleri siliyorsun. Instagram'ından kaldırıyorsun, telefonundan siliyorsun, varsa tabletinden siliyorsun falan. Yok ediyorsun yani. Sanki hiç yaşanmamış gibi. Çok acı. Ve aklına geldiği zaman da sana yapmış olduğu kötülük geliyor. Şimdi daha önceden de söyledim ya, hani belli bir zamandan sonra bir insanla tanışırsın, insanla uzun süre görüşmediğin zaman <laughs> ya da görüşmek istediğin zaman sana ne hissettirdiğini <coughs> pardon <coughs> sana ne hissettirdiğini <coughs> hissedersin. Ve çarpık çırpık ilişkiler yaşamaya başlarsın. Ve maalesef ama herkes de arkadaşlıklarının mükemmel olduğunu söylüyor. Ama herkes şu anda, bak dikkat edin, herkesin mükemmel arkadaşlıkları var. Herkesin mükemmel dostlukları var. Zamanın birinde çocuğun bir tanesi babasıyla konuşurken babasına işte arkadaşlarının çok iyi olduğunu, çok samimi olduğunu falan söylemiş. Babası da demiş ki o zaman gel arkadaşlarımızı test edelim. Çocuk da kabul etmiş. Okey demiş, neden olmasın. Babası gitmiş bir tane çuvalın içerisine koyunun bir tanesini kesmiş, kanlı kanlı koymuş, ağzını bağlamış, vermiş oğluna. Demiş ki git arkadaşlarına bunu göster ve yardım etmelerini iste, gömsünler. Adam çıkıyor tabii evden dışarıya, akşam bir geliyor kafası önde. Babası diyor ki hayırdır oğlum diyor, çuval hala elinde.
O diyor ki baba diyor haklısın diyor. Çuvalı gören diyor kapıyı diyor yüzüme kapattı. Sen diyor haklıymışsın, arkadaşım yokmuş. Al şimdi diyor bu çuvalı diyor git diyor filanca köye. Orada diyor bir adam var diyor, o adamı diyor bul. Benim oğlum olduğunu söyle. Sana diyor yardım edecek. Alıyor çuvalı gidiyor filanca köye. O adamı buluyor. Kapısını çalıyor. Adam bir bakıyor bir gencin bir tanesi kapısının önünde elinde kanlı çuvallı bekliyor. Diyor ki oğlum hayırdır ne oldu? Diyor ki ben diyor şunun oğluyum diyor. Filancanın diyor oğluyum diyor. Babamın diyor selam var diyor. Bana yardım etmen lazımmış. Bu arada rahatsızım. Geniz akıntım var. Özür dilerim. Tamam diyor, çocuğu içeri alıyor. Elinden çuvalı kapıyor. Çocuğa diyor ki sen otur ben geliyorum. Kazmayı küvereyi alıyor. Evin arkasında bir sarımsak tarlası varmış. Adamın sarımsak tarlasına gömüyor. <clears throat> Sonra diyor ki tamam diyor babana diyor selam söyle diyor. Biz diyor arkadaşız zaten ona diyor. Böyle şeyler diyor lafı olmaz. Vay be diyor babamın diyor arkadaşlarına bak diyor. Gidiyor eve babasıyla konuşuyor. Baba diyor evet diyor sen haklı mısın diyor. Arkadaşlıkların diyor seni daha sağlamış. Diyor ki diyor, hemen diyor emin olma. Arkadaşlar bir insanı gerçekten tanımak istiyorsan onunla kavga edeceksin. Bir insanla kavga etmeden senin hakkında ne düşündüğünü asla öğrenemezsin. Sinirliyken ve sarhoşken senin hakkında söylediği şeylerin %90'ına inan. Sonra diyor ki bekle diyor, acele etme diyor, daha diyor emin değiliz diyor arkadaşımızın olup olmadığına. Aradan bir zaman geçiyor, 3-5 gün sonra oğlunu çağırıyor, git diyor filanca köye diyor, bu saatte diyor kahvededir. Onu diyor bul, onunla konuş, tartış ve diyor onunla diyor kavga et. Baba diyor niye böyle bir şey yapalım ya? Sen diyor git yap. Neyse gidiyor filanca köye, buluyor adamı, başlıyor muhabbet etmeye falan filan. Sonra tartışma çıkartıyor. Herkesin içerisine çat diye vuruyor adamı. Tabii adam şaşkın, adam ne olduğunu anlayamıyor. Tam dönüp arkasına gidecek tabii. Adam sesleniyor, diyor ki evlat babana diyor selam söyle. Biz bir tokada satmayız sarımsak tarlasını diyor. Şimdi bir insan sana kötülük yapmış olabilir. Kötülüğe kötülükle cevap veriyorsan sen daha kötü bir insansın. Bak. Ne demek istediğimi anladın mı? Bir insan sana kötülük yapmış olabilir. Sen o kötülüğe kötülükle cevap veriyorsan kesinlikle ama kesinlikle sen daha kötü bir insansın. Çünkü senin öyle bir potansiyelin var. Belki de sana yapılan kötülük bir kaza uğruna ya da konuşamadığı uğruna ya da düşünemediği uğrunadır. Bir insan düşünemediği şeyden vebal olunmaz. Düşünmesi için ona yardımcı olman lazım. Yani şöyle anlatmak lazım sana. Sen varsan biz varız diye böyle basit bir kelime var ya, hani sen varsan biz oluruz falan filan diyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var falan diyor. Evet doğru, doğru söylüyor. Evet haklı cümleler böyle. Ama bunu algılaman lazım. Yani bulut kendini ıslatamıyor arkadaşım. Güneş kendini ısıtamıyor. Ay kendini aydınlatamıyor. Rüzgar kendisini üşütmüyor. Kar kendisinin üzerinde soğutmuyor.
Anlatabiliyor muyum? Yani haliyle sen olman için başkasına ihtiyacın var. Ve çevrendeki 5 kişi senin %20 karakterin. Arkadaşların da ona göre seçmeye ihtiyacın var. Ve sana birileri bir şey söylediği zaman hemen kalkanlarını açma. Dinle bakalım bu adam ne söylüyor. Bir de onun penceresinden bakmayı dene. Her zaman sen haklı olamazsın. Bunu bir kere kabul etmek zorundasın. Haklı olmamalısın da zaten. Bu çok kötü bir şey. Bir daha söylüyorum. Çok zeki olabilirsin. Bak bu eylemlerde çocuğun bir tanesi polisle karşı karşıya geliyor. Zeka çok güzel, mükemmel. Çok zekisiniz oğlum yani. Şimdiki jenerasyon süper zeka, çok zekisiniz. Ama o zekayı kullanmayı bilmiyorsunuz. Düşünmeyi bilmiyorsunuz yani. Bunu lütfen hakaret olarak algılamayın. Gerçekten söylüyorum. Bu kadar varlığın içerisinde düşünmüyorsanız yani sıkıntı burada başlıyor. Yani alışmayın bu kadar hazıra. Bir anda olmaz her şey. Bir anda gelişemez kimse. Bir anda öğrenemez kimse. Polis onu uyarıyor, diyor ki oğlum akıllı olsana diyor. Yani taşkınlık yapma, anladın mı? Akıllı ol lan işte yani eylemini yap, gideceksen git ya da işte falan ne bağıracaksan bağır falan mantığında söylüyor. Biz de uğraştırma, kendini de uğraştırma anlamında. Oğlum diyor akıllı olsana diyor. <laughs> Çocuğun vermiş olduğu mükemmel cevap diyor ki <laughs> abi diyor seninle diyor jopla girdin diyor. Ama diyor ben buraya diyor 500 küsür puanla. Yani anlatabiliyor muyum yani? Ama akıllı oldan kastım şu. Ben bu zamana kadar, bu yaşıma kadar siyasetçilerin dışında siyasetten kimsenin kazandığını görmedim. Herkes kaybetti. Benim zamanımda da üniversitede ayaklanmalar oluyordu. Benim zamanımda da üniversite gençleri şey yapıyordu. Ben de onu kendime hak görüyordum. Hak, özgürlük falan. Çoğunun üniversite diploması iptal oldu. Çoğunun üniversitesiyle ilişkisi kesildi. O uğruna savaştığı idol uğruna neyse artık gerçek uğruna, doğru uğruna savaştığı kişiler ileride çok zaman geçmişte ileride kol kola yollarına devam ettiler. Ama o adamın hayatı ya da o kadının hayatı bitti. Ya da o kadın yaşamış olduğu ya da o kadın, o evlat neyse kimse o yaşamış olduğu şeyden bayağı bir zaman bir acı çekti falan filan. Diyoruz ya bazen yapmış olduğum bir tane yanlış bütün doğrularını götürebiliyor. Yapmış olduğun hayatında bütün doğruları götürebiliyor. Bazen yanlış yapmaya zorunlu kalıyoruz. Kabul ediyorum. Bazen yani zorunlu oluyorsun. Kaçamıyorsun bazen kötülüklerden. Kabul. O zaman da kendini savunmayı öğreneceksin. İlk önce savunduğum şeyin geniş kapsamlı öğreneceğiz. Öğrenmelisin, öğrenmeliyim. Yani kendi çevreni öğrenmeden bir sonraki çevreyi öğrenemezsin. Kendi doğrularımı, kendini tanımalısın ilk önce. Kendini tanımalısın. Birileri sana bir şey anlattığı zaman buradan da bana bazen yorum yazılıyor.
Adam mesela gencin bir tanesi, arkadaşım bir tanesi bir şey yazmış. Olumlu ya da olumsuz ben onu bir bakarım ne demek istiyor gerçekten diye. Tabii ki küçük zekalı insanlar var, gülüyorlar, birbirini çok güldürüyorlar. Benimle dalga <laughs> geçeceğiz zannediyorlar falan ama çok gülüyorum onlara. Gerçekten. Sonuçta eleştiriyi birileri sana eğer sevdiğin birileri yapıyorsa onu silme abi. Onu silme yani, onu bir beklet bakalım orada. Kimse dört dörtlük değildir. Mükemmel bir antrenör dahi olsan, mükemmel bir sporcu dahi olsan can tatlıdır. Nefis seni her zaman kolaya çeker. Antrenman yaparken niye personal trainer ile çalışıyor insanlar? Ben bir yarış hazırlanırken bir takım antrenörüyüm. Yıllarca Türkiye şampiyonluğum oldu. Kürekte ve triatlonda ikinci, üçüncülüklerin sayısını biliyorum ama bir antrenman yaptığım zaman antrenman programımı eğer ben ayarlıyorsam antrenöre diyorum ki al kardeşim bu antrenman programını yaptıracaksın. Al paranı, izle beni ve söyle hatalarımı. Çünkü canım yanıyor, nabzım bilmem kaça çıkmış, anladın mı? Yüzme antrenmanı yaparken ya da işte bisiklet antrenmanı ya da işte ağırlık neyse işte o. O neyse. Adama veriyorum parasını, bir çift göz lazım oluyor. Şunu dersem eğer evet ben biliyorum ben oldum dersem hiç bok olamam. Sen de bunun içerisindesin. Eğer sen bir konuyu emin olarak söylüyorsan falan filan. Ben bir kahve içtim, orada yazdım, paylaştım. Espresso Lab diye yani. Abi niye içiyorsun falan. İçiyorum kardeşim yani ben senin siyasi ayağına uymak zorunda değilim ki. Zamanında biz çocukları katlediyorlar diye bağırdığımızda İsrail itoğlu örgüt şöyledir böyledir falan diye bağırdığımızda Starbucks'ta kahve içenler, Kentucky'de bir şeyler yiyenler vardı. Tamam abi onun doğrusu o yani. Biz kimseye o gerizekalı temposu tutup bağırmadık yani. Anladın mı? Tamam onu uygun gördü. Ne oldu yani şimdi? Ben de orada oranın kahvesini seviyorum. Bana ne birisi boykot ediyormuş. Niye boykot ettiğimi ben bilmiyorum ki. Sen biliyorsan bana anlat. O yüzden yarın öbür gün pişman olacağım şey yapmamak için ben kendi rahatımdan vazgeçmiyorum. Anlatabildim mi? Çünkü senin bilmiş olduğun doğru doğru değil. Maalesef değil. Bir arkadaşım vardı antrenör ve ayrıca spor yapıyordu. Çocuk benim de rakibim bu arada triatlonda. Zülfü diye bir kardeşim. Adam milli takım antrenörü ve milli takım sporcusu 30 küsur yaşına gelmiş, 20 yaşındaki çocuklara geçiyor. Deli gibi antrenman yapıyor. Düşünsene antrenörün Türkiye şampiyonu ve milli takım sporcusu. Örnek aldığın adama baksana. Peşinden gidersin değil mi? Eskiden böyle savaşlarda padişahlar falan kırıncı da en önde Allah'ın nidalarıyla gidermiş. Onun oğulları falan. Anladın? Hangisinin oğlu kızı dışarıdaydı benle beraber yan yanaydı o gazı yedi? Gibi düşün. Eğer bir davaya <laughs> uğraşıyorsan baban içeri alınmışsa baban için canını verirsin değil mi? Eğer haklıysan eğer. Yani onların o gençlerin yaştaşlarının yanında dolaşırsa falan filan. Yani ben asıl kelam bir şeye emek etmemiz lazım arkadaşlar. Hemen.
Bir dost edinmek gerçekten 20 sene sürebilir arkadaşlar. 20 sene sürebilir bir dost edinebilmek için ya da bir doğrunun doğruluğunu kabul edebilmek için 20 sene geçebilir gerçekten. Ama dostluğu ya da yanlışlığı ya da yanılgıyı öğrenmen 2 saniye sürebilir. Bir küfür edersin çok ağır, biter. Yani senin hayatta görmüş olduğun bakış pencerende doğru gerçekten doğru olmayabilir. O yüzden doğru bildiğiniz şeyle tartışmayın. Eğer birileri size dinlemek isterse anlatın. Bildiğiniz kadarıyla. Çok lafta çok yalan vardır. Çok parada da çok haram. Değişmez gerçek budur arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Umarım anladınız.